Emeksiz yemek tuzağı. Büyük kazanç, emeksiz çaba harcamadan sıçrama yaşamak, hayali bir gerçekliğin içerisinde var olma hırsıdır. Bu hırs vurguncular, hırsızlar, talancıların malzemesi haline gelinmesine neden olur. Ekonomik döngülerin yara aldığı dönemlerde birdenbire ve büyük kazanç fırsatları tefeciler, dolandırıcılar, tosuncuklar için gelir kapısıdır. Zira hiç sahip olunamayacak bir geleceğin hayalini satarlar. Oysa bedava peynir sadece fare kapanında bulunur. Uzanılan her bedava, yüksek vaat edilen zenginlik tutsaklığa başka bir adımdır. Kripto parada bir günlük zenginlik, borsalarda bir masa iki sandalye şirketlerle bir haftalık zenginlik, tosuncuklarla bir aylık zenginlik yılın sonunda yaşam enerjinizi de alıp götürebilir. Emeksiz yemek akıllı insan için tuzaktır. Mal hırsının beş felaketi var. bir. Bozulan nimet külfet dengesi. iki. Aniden zengin olma isteği. üç. Ahlaki değerlerde çözülme. dört. Kolay para şehveti ve beş. Helal kazançtan uzaklaşma. Mesela borsa, sabırsızların sabırlılara para aktardığı yerdir. Sorum şu, bir gecede zengin olmak mümkün mü?